Dünya tarihinde en önemli tarihi belgelerden biri olarak bilinen Bizans dönemine ait Yoros Kalesi kitabeleri 8 ay önce çalınmıştı. O kitabeler Beykoz'da bir ahırda bulundu. Şimdi Arkeoloji Müzesi'ne bağlı arkeologlar eşliğinde arama yapılıyor. Son bilgiler alacağız. Aytaç Kurnaz aktarıyor.
Evet Buse Biçer, tarih kenti İstanbul'da bundan 8 ay önce tarihi bir hırsızlık olayı meydana geldi. İstanbul Beykoz'da bulunan Bizans İmparatorluğu'na ait tarihi Yoros Kalesi'nden mermer sütun çalındı ve bu sütun yaklaşık 1 ton ağırlığındaydı. Tarihi hitabe neredeydi? Polisler bunun araştırmasını yapıyorlardı ve bu araştırma üzerine Mali Şube Müdürlüğü'ne bağlı polisler bir kişiyi gözaltına aldılar ve o kişi sorgusunda çaldığı mermer hitabeyi nereye gömdüğünü itiraf etti. Polisler Beykoz'a geldiler. Evin bahçesine gömdüğünü söylemişti. O bahçede kazı çalışmaları devam ediyordu 2 gündür ve bugün 1 ton ağırlığındaki mermer hitabeye kazı çalışması sonrasında ulaşıldı. Tabi ulaşılır ulaşılmaz polisler ilk olarak internetten o hitabenin fotoğrafını çıkartmışlardı. Bakın görüyorsunuz, bu fotoğrafla şu an ekranda gördüğünüz, görüntülerde gördüğünüz hitabenin aynı olduğu anlaşıldı ve çalınan hitabe bu şekilde bulunmuş oldu. Arkeoloji Müzesi'nden yetkililer buraya geldi. İncelemelerde bulundular. Hemen şunu söyleyelim, evet bahçeye gömmüştü ama aynı zamanda gömen kişi, onu çalan kişi etrafını da ahırla kapatmıştı. Yani şüphe çekmek istemiyordu. İşte yakalandıktan sonra da bunları itiraf etti ve şu dakikalarda İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde hala ifadesi devam ediyor. Arkeoloji Müzesi'nden yetkililer burada. Şunu söyleyelim. İlerleyen saatlerde ağırlığı 1 ton olduğu için onu kaldıramıyor buradaki polis ekipleri. Bu yüzden buraya vinç gelecek. Vincin yardımıyla kaldırılacak ve Arkeoloji Müzesi'ne götürülecek ama sanıyoruz vincin gelmesi biraz zaman alacak. Yarın burada olacak. O yüzden polis ekipleri, Mali Şube Müdürlüğü'ne bağlı polisler bugün burada 24 saat boyunca nöbet tutacaklar. Yarın gelecek vincin yardımıyla 1 ton ağırlığındaki tarihi hitabe alınacak ve Arkeoloji Müzesi'ne götürülecek diyelim. Sözü tekrar sana bırakalım Buse.
Aytaç Kurnaz'a teşekkür ediyoruz ve böylece ilk dilimini noktalıyoruz güne bakış.